Elini buraya koyduğun gün yüreğimi hisset demiştin. En çok da içim acırken hissettim. Zira senin yüreğin şifa oldu acıma. Bundan böyle yüreğimin tek şifası senin yüreğindir.
Götürün bunu. Bunu da yak.
Fitnenin başı düştü. Gayrı kardeş kavgasını bitirip düşmanın üzerine yürümemiz icap eder. Safımıza geçenler bağışlanacak. Aksi takdirde karşımızda duran herkesin sonu Nusrettin gibi olacak.
Gayrı sultanımızın hükmü bizim için kılıçtan keskindir.
Selahaddin'den haber var mı?
Henüz yok sultanım.
Şimdiye kuşatma mevzisinde olması gerekirdi.
Sultanım, mühim bir hadise var.